Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle size süslerimi göstereceğim. Yani süs aldım. Arkadaşlar bu kar küresi bariden aldım. Bakın üstünde barı. Böyle çalkalayacaksınız iyice, bakın. Kar. İçinde ne var olduğuna bakabilirsiniz şöyle. Kilise var. Arkadaşlar burası gladyatörlerin savaştırıldığı yer. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu da e, bileklik. Üstünde fil niye var diye sorarsanız arkadaşlar Afrika bilekliği yüzden koymuşlar. Arkadaşlar bu da kalemlik. İçinde size göstereceğim bir sürü şey var. Onu da aldım. Bunu, bunu da Roma'dan aldım. Arkadaşlar bunu da Roma'dan aldım. Bunu da Roma'dan. Bunu Bari'den. Bunu Roma'dan. E, bir sürü şeyi Roma'dan aldım. Arkadaşlar size göstereyim. İki tane kalem. Arkadaşlar şöyle açılıyor. Dur. Bunun ucunu açmanız lazım. Bir tane silgi. Bir tane de oyuncak. Hem aç, oyuncak hem açacak. Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Boncuğu şu noktaya ulaştıracaksınız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.